Şu anda Dağıstan Mahaçkale'deyim. Uçuyoruz. Bunun kendi kolaları mı var? Coca-Cola satmıyorlar mı acaba? Asgari ücret minimum yirmi bin ruble alıyorlarmış. Arkadaşlar aman düşmedim. Diyor ki bunu böyle alamayız. Oğlum benim param değil zaten, sizin ülkenizin parası ya bu. Abiler dedi ki çekme mekme bizim yüzler müzler bir şeyler dediler. Kafaları çok güzel. Hala kamera mamera konuşuyorlar ya. Hala küfür ediyor. Dedi. Buraya girerken patladı. Galoş giyiyorum. Böyle bir et olur mu? Full yani. Çuçu Türkçe? Hiç yok. Oo, ne güzel yapmışlar burayı.
So they were, maybe they were afraid that we'll be very close to Turkey.
Raskolnikov cebindeki üç rublenin biriyle falan, hani böyle bir şunun bir tipine bir bakın şunun. Ne yapıyorsun burada ya? Dağıstan'ın haritası. Arkadaşlar biz tam olarak şuradayız. Mahaçkale. Burası güzel bir restorana benziyor. He, bak şu mantıyı çok seviyorum. Şunun da adı çuçu gibi bir şey. Bakalım. Selam. Biraz karnım aç. Herkese selamlar bu arada Dağıstan'dan. Çok güzel bir mantıları var burada bunların. Bir onu yiyeyim de. Çudu gitti. Çuduyu daha de deneyemedim burada. Ama belki bugün deneriz mantılarını. Onların başka bir isim var da mantıya. Onu söylüyorlar. Of, böyle bir şey olamaz. Kırgız'da da yemiştim ben bunu. Geliyor mu? Geldi. Bunu, buna ne dersiniz? Adı nedir bunun?
Пельмени.
Pilmin.
Курзе.
Kurze.
По-дагестански.
Kurze.
Сметана.
Smetana.
Сметана.
Kaymak.
Каймак.
Spasiba. Yediğim, söylediğim yemek bu. Ee, bana sordu kaymak ister misin dedi. Ne olacak? Yoğurt yani kaymak dedi. Bakın. Böyle bir et olur mu? Full yani. Etin baharatı, kalitesi, içindeki işte soğanla kavrulmuş unun oranı. Bu hamurun incecik açılıp bolca etle koyulması. Acayip bir oran yaka- yakalanmış yani. Biraz yoğurtla. Bunu sabaha kadar yersin. Tabii biz istiyoruz ki yani en azından bizim damak tadımızda bu kadar güzel, bu kadar etli bir mantıya şöyle bir tereyağlı sos, bir acı, acı olmayan tatlı toz biberle tereyağını böyle buluşturduğun anda ocağın altını kapatacaksın ki yanmayacak ama. Hani onun ince çizgisi bu. İzmir'de daha çok, ya da benim ailemde tatlı toz biber tereyağlı yapılır. Sizin mesela coğrafyada nereden izliyorsunuz bu videoyu? Nasıl yapılır yazın. Abla Azeri Türk'ü herhalde ya da birazcık biliyor. Böyle azıcık konuşabiliyoruz ama kendisini çekmemi istemediği için onu çekmiyorum. Ben bu güzel yemeği bir yiyeyim arkadaşlar. Ondan sonra devam edeceğiz.
Bu arada siz de yorumlara yazın. Salçalı mı mantı yenir yoksa tatlı toz biberle mi yenir? Oh. Karnımızı doyurduk. Çok güzel. Bu coğrafyanın yemeğinden yedik. Şu anda Dağıstan Mahaçkale'deyim arkadaşlar. Burası merkez. Hava biraz kötü. Umarım yağmur yağmaz. Yağarsa içeri kaçmamız gerekecek. Ben size etrafı göstermeye çalışacağım. Hava soğuk. Gerçekten soğuk yani. Hasta oldum olacağım. İyi ki yanımda kar montumu getirmişim. Selamünaleyküm. Tavuk dürüm yapıyorlar bakın burada. Şapkamı, kapşonumu da kafama geçirdim. İlk kez kayağa gittiğimde giymiştim, almıştık bunu. Hala giyiyorum abi. İngilizlerin bir lafı vardı. Ucuz alacak kadar param yok diye. Oğlum uçuyoruz ya. Uçuyoruz. Kalitesiz şeyler alıyoruz. Bir iki yıl sonra atmak gerekiyor. on beş senedir aynı montu giyebiliyorum. Bu arada söz İngilizlerin mi değil emin değilim. atmış olabilirim yani. İngilizlerin şöyle bir sözü var ama. One apple in a day keep doctors away. Annem çok söylüyordu bunu. Anne selamlar olsun sana. Ne diyor? Bir elma yersen her gün bir elma doktordan seni uzak tutar. Peki bunun konumuzla ne alakası var? Hiçbir alakası yok. Merkez güzel. Dağıstan iyi. İnsanları sıcakkanlı. Bazı mesela bir önceki bölümde forum dedikleri onların fuar gibi bir şeye denk gelmiştim. Bir anda işte Kumuk Türkleri, Nogay var mıydı şimdi hatırlamıyorum. Ya böyle birkaç tane gerçekten Türkçe konuşarak anlaşabileceğimiz halka denk gelmiştim. Ondan sonra burası çok milletli bir e, özerk devlet diyeyim, cumhuriyet ya da. E, Rusya'ya bağlı tabii ki de. Ama kendi başkanları var. E, dış işlerinde işte tamamen Rusya'ya bağlı. Para birimi ruble kullanıyorlar. bir dolar seksen dört rubleye eşdeğer. Ruble de deyince şey geliyor aklıma ya. Yani para birimi değil de sanki bir edebi karakter gibi yani. Raskolnikov cebindeki üç rublenin biriyle falan hani böyle bir hava veriyor. Ama buranın Rusya'nın para birimi ruble arkadaşlar. Ruble. Aa bak, ilk bölümü izleyen varsa şu Pek Topa buranın adı, tamam mı? Pek Topa dedikleri şey selam. Şu gördüğünüz şey Pek Topa. Niye çıktın diyeceksin. Çünkü ilk bölümü izleyenler biliyor, burada yemek yemiştik. Buranın önemi ne? M M A'in yirmi dokuza sıfır, yani hiç mağlubiyet olmadan tamamlamış Dağıstanlı bir şampiyonu var. Khabib. İşte Khabib'in restoranı olduğu söylüyorlar. yüzde elli falan Khabib'inmiş burası. Belki gelirsiniz, yolunuz düşer, siz de yersiniz diye göstermek istedim. Bayağı zaten şehrin merkezinde. Bakın şöyle.
bir yer. Biz buradan kendimizi biraz aşağı doğru kollayalım bakalım. Hava patladı patlayacak. Şurada marketten ufak bir içecek alacak gibiyim. Hem size gideyim bir market fiyatlarını göstereyim Dağıstan'da. Hem de biraz ısınayım abi. Huh. Hemen girişte meyve reyonuyla karşılaşıyoruz. Üzüm bak indirimdeymiş şu an. doksan dokuz rubleye. Şeftali üç yüz elli. Bayağı da pahalı ya bu arada. Ya bir doların seksen dört olduğunu düşünürsek neredeyse dört buçuk dolara geliyor. Muz bakın bir nokta yedi dolar gibi düşünebilirsiniz kilosunu. Lahana ucuz. Lahananın kilosu herhalde yarım dolardan biraz daha düşük. Domatesin kilosu iki nokta iki dolara gibi geliyor. Anladığım kadarıyla. Bunun kendi kolaları mı var? Coca-Cola satmıyorlar mı acaba? Kola ürünlerin hepsinin sanki adları farklı değil mi? Sprite başka bir şey. Kola buradaki adıyla mı veriliyor? Coca-Cola Company'nin hiç şeyini görmedim. bir dolara kendi kola ürünleri var. Eğer normal Coca-Cola içmek isterseniz o tabi neredeyse iki dolara geliyor. Bir tane kutu kola. Bak sütler nereden baksan bir buçuk dolar bir litresi. Yoğurtlarda bir de o da bir buçuk dolar gibi. Bunlar hep Greek yoğurt diye satılıyor ya. Çok üzülüyorum. Gerçekten. Vallahi Yunanistan'da bizim kadar yoğurt yemiyorlar ya. Hocam bak yoğurdu bize verin. Sarma da bizde. Ya yoğurt bize caciki zaten değil. Yani cacık olsun. Baklavayı zaten hiç konuşmuyorum. Alın hadi tamam şakşuka sizin olsun. Tamam hadi al. Bak baklava zaten kırmızı çizgimiz. Yoğurt da Greek yoğurt değil abi. Vallahi yani Türkiye'deki kadar yoğurt tüketimi dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Biz yoğurt yemek yemiyoruz ki. Hep bir yoğurt yani. Ekmek bakın elli bir rupi. Ruble yani daha. Rupi diyebilirim arkadaşlar. Tam takılmayın. Yanlışlıkla rupiye gidiyor aklım. Dediklerim hepsi ruble. Bu elli altı ekmek uygunmuş. Bak kocaman köy ekmeği gibi düşünün şöyle. Bir karış ekmek sıfır altı sıfır yedi bandında değişiyor. Uf. Şu sıcak çıkmış herhalde. Üzerinde daha yağı duruyor. Et reyonuna geldik. En sevdiğim. Abi çok ucuz bak. Şu gördüğünüz kocaman antrikot bin iki yüz ruble. Yani kaç? on dört dolar mı ediyor? Kocaman et. Bak şurada kilosu yedi yüz doksana da var. on dolara da var. Bu da dana herhalde. Emin değilim ama. Şöyle iki, dört, beş, onlu yumurta. Bu da bir buçuk dolar gibi düşünebilirsiniz. Kısaca bir fiyatları gördük. Oğlum bir şey alacağım dedim, almadan içecek alacaktım ama Unuttum, yapacak bir şey yok. Fiyatları görmüş olduk. Askeri ücret, askeri değil, asgari Arda. Yapma bu hataları yavrum. Asgari ücret değişik yani, farklı farklı yerlerden duydum. Yani yine siz yazın. Yok Arda Dağıstan'da böyledir şöyledir diye yazabilirsiniz. Benim duyduğum kadarını size söyleyeceğim. Minimum yirmi bin ruble alıyorlarmış. O da iki yüz elli dolara falan geliyor herhalde. Çeçenistan'da herkesin evi vardı. Yani kira ödemiyorlardı. Kime sorsam benim sorduğum insanlar arasında kira değildi. Ama kiralar da herhalde on altı on yedi bin e, rubleye tekabül ediyor. O da iki yüz dolar falan minimumdan bahsediyorum. Tabii şehrin merkezinde olur vesaire vesaire değişir ama genel fiyatlandırmadan bahsediyorum. Yani minimum bir iki yüz dolar, iki yüz elli dolar alırmış. Minimum ev kirası iki yüz dolar olduğunu söylediler. Ama yani bu Rusya içinde ben çok şikayetçi birilerini daha görmedim. Yani politik olarak belki bir şey söylemek istemiyorlardır, o ayrı konu ama gördüğüm kadarıyla insanların yaşamı fena değil. Gaz acayip ucuz. Yani yirmi beş rupiydi gaz. Nereden baksan sıfır nokta üç dolara falan geliyor. Benzin de bir dolara falan geliyor. Yani yaklaşık olarak marketi gördük. Bildiğim kadarıyla, bana söylenen kadarıyla asgari ücret, ondan sonra ev kiralarından falan hani bir bahsedip şeyi anlamanız için söylüyorum. Buradaki yaşam ve fiyatlar nasıl olduğunu anlamanız için söylüyorum. Şunun bir tipine bir bakın şunun. Şunun bir tipine bakın. Sen ne yapıyorsun burada ya? Karakteri var abi kedilerin. Gerçekten bak. Şimdi köpekler bakıma muhtaç gibi şey. Yemeğini aldın, gezdirdin, tuvaletine çıkardın, ilgilendin, sevdin. Birçok hani köpek biliyor ki işte sahibisin sen onun. Ama kediler var ya, sana yemin ediyorum bence onlar sahip zannediyor kendini. Umrunda değil dünya. Sevdirmek isterse gelir sevdirir. Sevdirmek istemezse kralı gelse tanımaz. Uçuyoruz. Şey var bir tane deprem oluyor, ben bari yuhuu.
Evet, deprem. Deprem. Yıkıl.
<laughs> Onun gibi oldum. Arkadaşlar aman düşmedim. Arkadaşlar benim acil bir kafe bir yer bulmam lazım. Bu ne?
Bu ne acaba ya? Şeyini koyuyorsun, sonra sana para veriyor. Mu? Aman öyle bir şey olabilir. Su doldurma da olabilir mesela. Şeyini koydun. Su doldurdu. Rusça bilenler yazsın. Muhtemelen water, suyla ilgili bir şeyler ama Hollanda'daki sistem çok güzel abi. Kola alacaksın. Yani işte bir şey alacaksın. Plastik şişede bir şey alacaksın yani. Almanya'da benim bildiğim kadarıyla işte bir euro mu o içeceğin fiyatı? bir nokta yirmi beş euroya satıyor onu sana. Sen depozitolu şekilde alıyorsun plastiği. Bir sonraki alışverişinde plastiği götürüyorsun, sana o yirmi beşi geri veriyor. Böylelikle ne oluyor abi? O plastiği seve seve sen geri dönüşüme sokman gerekiyor yani. Niye Türkiye'de yapılmıyor onu da bilmiyorum. Ama yapılsa gerçekten çok da güzel olur. Geri dönüşüm artık hani kaynaklarımız kısıtlı. Suyla ilgili bir ton sıkıntılar var. İzmir'de su kesintileri oldu bu yaz. Biz hala yerlere çöp atalım. Işıkları gereksiz yere kullanalım. Geri dönüşüme önem vermeyelim. Çöpleri yığıştırmayalım. Yani geleceğimiz parlak olamıyor bu şekilde. Birazcık da enerjiyi verimli kullanmak gerekiyor. Güzel bir kafe bulmamız şart. Nedir? Dağıstan'ın Ulusal Müzesi varmış burada. iki yüz ruble. Şurada yazıyor. Cepte para yırtılmış. Diyor ki bunu böyle alamayız. Oğlum benim param değil, sizin ülkenizin parası ya bu. Al sana bir yüzük. Okey. Abi önce hijyen. Hayatımda ilk kez bir ulusal müzeye girerken patladı. Galoş giyiyorum. Çuçu. Çuçu Türkçe.
Чуть-чуть что?
Pıç yok. Odalar var diyor. Şu açık odaları gezersin dedi. Abi hiçbir Türkçe açıklama da yok ya. Aynı Türkçe diyorum ya. İngilizce bir açıklama da yok. Bak, kişisel bakım ürünleri. Törpü, makas, dikiş makinesi var. Burada. Böyle bir şey bizde de vardı bu arada. Şöyle bir kutusu. Şu kutunun içinden dikiş makinesi çıkıyordu. Orada muhtemelen Dağıstan'da bir köy evi. Anlayabileceğim bir açıklama yok. Eski tip takıyorlar. Basmayayım şimdi, olur mu olmaz. Bak Dağıstan'ın haritası. Arkadaşlar biz tam olarak şuradayız. Mahaçkale. Böyle burası Hazar Denizi. Aşağı yukarı doğru gidiyor. Şuraya doğru gittikçe burası artık Azerbaycan sınırına doğru inecek. Aşağı doğru. Abi hiç İngilizce, bir kelime İngilizce bir şey yazmıyor. Muhtemelen bunlar da yıllara göre bu coğrafyada yaşamış hayvan türleri. Oo, ne güzel yapmışlar burayı. Hayvanları doldurmuşlar. Pelikan var.
Ondan sonra yaban domuzu, bir tür bir geyik, şu flamingoya benziyor. Kurt. Ha bak bunu biliyorum. Kaspika. Bak bu sadece Hazar Denizi'nde olan endemik bir fok çeşidi arkadaşlar. Ne kadar tatlı değil mi? Tipe bak. Arkadaşlar çok güzel bir şey oldu ve İngilizce konuşan bir rehber buldum. Ben sizi tanıştırayım.
Mm-hmm.
Hello. Thank you very much.
I mentioned it. I'm an archaeologist of our museum, and we'll begin from the ancient time.
Okay.
We have the objects of the Oldowan, so-called Oldowan culture, and up to eight hundred thousand years ago. All, everything here are from Dagestan.
Okay.
And this period is uh, one hundred fifty years ago. Dagestan is one of the centers of ancient agriculture. It is very close uh, to Turkish uh, agricultural centers. Uh, they are very alike. So this vessel is uh, last early Bronze period. Uh, this pictogram shows us the image of uh, the goddess of fertility. Uh, later it became like a column. It's very close. The columns are the same uh, as in Rome and Greek. And later, when the Huns came to uh, Northern Caucasus and Dagestan from the border with China, they were mixed, as, uh, assimilated with Sarmatians, and uh, they are one of the part of Kumykian um, population of the Kumuki.
Kumuk.
They have Turkish language.
Yes.
Now in Dagestan we have only one Turkish uh, language, Kumyk, and Nogai too. They uh, have a lot, a bit uh, difference, uh, like dialects, but they can understand each other.
Hı hı.
Nogais are very close to Mongol. They were in Golden Horde. Uh, it is part of Golden Horde. But Kumykian tribes are ancient. They began their history from those time when uh, Indo-European tribes uh, um, lived in our plains at, at the beginning of the first millennium, this after Christ, A D. But before them, um, the Huns made their own state in Dagestan. After Huns, in the seventh century A D, the Khazars came here. here. The Turkish Khaganate in uh, Central Asia uh, was um, Ruined, and they, a lot of uh, Turkish, new Turkish tribes came here. They were Khazars, and they uh, found uh, the next state called Khazar Khaganate. Real um, weapon of the eighteenth century from Turkey.
This is Turkish soldier, right?
Yes.
This looks like Yeniçeri.
Uh, yes, and our um, museum, uh, the painter of our museum, uh, made this show.
Okay.
He wanted to show how, yes, yes,
So this is Turkish soldier, right? And are they real uh, swords?
Turkish, yes.
Swords, right?
Street. We had, yes, we had four imams.
She's İmam Şamil, right?
Imam Shamil was the last one. He was taken in uh, eighteen fifty-nine. His son Ghazi Muhammad went to Turkey. His family left there. The uh, Ghazi Muhammad's son Said and his Said's children are still in uh, Turkey now. These are the medals of um, for brave soldiers of Shamil army and um, weapon of that period.
And what do you know about modern Turkey now?
Modern Turkey.
Like, what do you know about?
I know that a lot of tourists go there, and um, it, it is not so great as in Atatürk time.
Hmm.
People are more, um, are, uh, Islam, Islamization is there like here too.
And what do you know about Atatürk?
Atatürk was uh, had a great policy. He wanted people to be like in Europe culture. He wanted people to wear European suits and behave like uh, educated people in Europe. And I liked it. And I don't like Erdogan and their Islamization policy, like here too.
Thank you, thank
It's cold now, have a cap on.
<laughs> Thank you.
Did you go to the mountains?
Not yet, but I will. I will.
Good luck.
Okay, thank you. Müze kapandı. Ama çok güzel oldu. Çok şansımıza denk geldi bu arada hanımefendiyi bulmamız. Çünkü bu topraklarda İngilizce konuşabilen insan çok az. Aa, hanımefendi de şeydi, yani o kadar iyi değildi şeyi, çok uzun zamandır pratik yapmadığı için, ama çok güzel bilgiler verdi. Böyle Türk topluluklarından bahsetti, geleneklerini anlattı, kültürünü öğrendik. Şimdi arkadaşlar bir şeyler yemek istiyorum. Hava da kararıyor, bir soğudu. Şöyle güzel bir şey buradan yiyebilir miyiz acaba ya?
Uh. Burası ne kadar ilginç bir lokantaymış ya. Selamünaleyküm.
Aleyküm.
Selamünaleyküm. Menü.
I don't have menu.
Eh, what, which food do you have? Abi çok ilginç bir yer. Yerin altında. I am from Turkey. Turkey.
Чуть-чуть понимаем.
Future. Benim benim adım Arda. Senin adın ne? Kaktiye Zavut ha.
Зовут.
<laughs> Fatima.
Фатима, Фатима.
Fatima, do you have uh, uh, çadu?
Чуду.
А, творог, мясо.
Çudu.
Yes.
Okay, çudu, çudu. Getir çuduyu ya. Şu
Если в Ютубе появится, будет, мы его не найдем.
Он там водку пил у нас сюда.
Мы его не найдем, мы вас найдем. Чтобы вы знали.
Смотри, туда не поставил.
şu abiler dedi ki çekme mekme bizim yüzler yüzler bir şeyler dediler. Kamera kamera kafaları çok güzel. Onların hala kamera mamera konuşuyorlar ya. Hala küfür ediyor. Piç dedi.
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor.
Aa, çay geldi. Oo. Vallahi bilmiyorum bunlar ikram mı geldi şu an bana. Şöyle kaldırayım fast stile. Köpürtelim biraz çaya. Bak sanki evde misafirliğe gelmiş gibiyiz. Kürt böreği gibi bir şey. Bunu artık yemekten sonra şey yaparız. Çay çok iyi. Burada yemekten önce de çay içiyorlar. Öyle bir durum var. Yani anladığım kadarıyla. İçimiz ısınsın arkadaşlar. Gerçekten soğuk. Ama bence ikram ettiler. Bir de şunu şeker diye attım içine ama bu herhalde çay şekeridir bu, değil mi? Herhalde çay çok tatsız bir şeker ama. Bakalım. Spasiba. Bizim gözlemeden ne farkı var bilmiyorum. Şimdi bakacağız. Bir tadına bakıyoruz arkadaşlar. Gözlemenin bayağı yağlı. Hamurunun çok daha yumuşak. Peynirinin de böyle tuzsuz bir peynir. Yani lor peynirini andıran bir peynir olduğunu düşünüyorum. Lezzetli. Tadı gayet güzel. Etli olanı denemek isterim. O daha bence hani farklıdır. Ama bu da gayet güzel bence. İçi böyle arkadaşlar. Bildiğiniz lor gibi. Bayağı yumuşak bir hamur. <laughs> Benim videoyu açtı çocuk şu an. Onu gösteriyor. Bu bölümü çok güzel bir yemekle açtık. Çok güzel bir yemekle kapatıyoruz. Sokakları gördük, fiyatları gördük. Türklerle ilgili ilginç bilgiler edindik. Kuzey Kafkasya'daki e, ulusal müzelerini gezdik. Artık bugünlük bana ayrılan sürenin sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Dağıstan'dan başka bir macerada buluşmak üzere diyelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. See you, goodbye. Have a nice day.